Cuma namazlarında camiye gelenler hemen oturuyorlar. İki rekat sünnet namazını kılmıyorlar. Bunu nasıl anlatabiliriz insanlara?
Bunu insanlara anlatmaya gerek yok. O sünnet zaten. İnsanlara anlatacaksak önce farzı anlatmamız gerekir. Önce imanı anlatmamız gerekir. Önce Allah'ı anlatmamız gerekir. Önce kulluğu, abdiyeti anlatmamız gerekir. Önce insan olmayı anlatmamız gerekir. Yani camiye girince iki rekat namaz kıldı da o insan mı oldu? O iman mı etmiş oldu? Hayır. İşin bir temeli, bir özü vardır. Hakikati vardır. Eğer özünü, hakikatini yaparsa senin zaten bir şey anlatmana gerek yok. Bunu yap demene gerek yok. O zaten onu yapar. Aşkla yapar, muhabbetle yapar. Ona aşkla, muhabbetle yaptıran şey onun imanıdır. Allah'a yakınlığıdır. Allah'a muhabbetidir. Yoksa böyle, hadi bunu anlatalım, bu çok önemlidir, bunu yapın. Bu gereksiz bir şey. Gereksiz bir şey. Bize düşen ona hakikati öğretmektir. Ona abd olmayı öğretmektir. Anlatmaktır. İman etmesini sağlamaktır. Ona Rabbini tanıtmaktır. Evet.